Herkese merhaba. Şubat ayı Vidobu gündemi Photoshop ve ben de sizlere şimdi Photoshop'ta iki boyutlu bir görselden üç boyuta nasıl geçtiğimizin bir örneğini, birçok özellik arasından bir özelliğini anlatmak istiyorum. Şimdi burada gördüğünüz ördek, meşhur ördeğimiz bir arka plan. Ben Magic Wand aracını alarak bunu öncelikle arka planından kurtarmak istiyorum. Seçimi yaptıktan sonra ters çeviriyor ve sadece ördeğin seçilmesini sağlıyorum. Ardından Macintosh kullanıcısı olduğum için elma J kısa yoluyla, Windows kullanıcısı olsaydım da Ctrl J kısa yoluyla seçimimden yeni bir katman oluşturuyorum. Böylelikle transparan bir görsel elde etmiş oluyorum. Şimdi bunu 3D'ye döndürmek için, 3D'ye dönüştürmek için 3D menüsündeki New 3D Postcard from Layer komutuyla seçtiğim katmanın otomatikman 3 boyutlu bir görsele dönüştürülmesini sağlıyorum. Sol taraftaki Obje Rotate Tool aracını elime aldıktan sonra tıklayarak bunun 3 boyutlu olduğunu keşfediyorum. Gerçekten 3 boyuta dönüştürülmüş bir katman elde ettim. Böylelikle çok daha farklı tasarımlar, kombinasyonlar yapma imkanına sahip oldum.